Evet arkadaşlar, diğer videomuzda bahsetmiştim. Size fırsatları sunmaya devam edeceğiz. Burası toplamda 1200 metre arsa içerisinde yapılmış. Bundan önceki tanıttığım videonun aynısı zaten abi kardeşler. Burası daha efsane bir villa. Neden diyorum? Çünkü arazisi büyük. Biraz daha farklı burası. Arkamda gördüğünüz villa tertemiz, sıkıntısız, masrafsız. Sadece 8 sene önceki yapılmış bir iç tasarımı var. Zaten hep beraber izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, siz daha dediğim gibi videoya başlamadan önce siz bir evin etrafını önce bir kısa video ile gezelim, izleyelim. Bir drone videosunu izleyelim. Ondan sonra hep beraber tanıtıma geçeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada dış cephemizde komple bir taş ve normal betonarme kullanılmış. İki türlü kullanılmış arkadaşlar. Daha uzun ömürlü olsun diye. Aslında komple taş da olabilirdi. Velhasıl kelam arkadaşlar, komple doğayla iç içesiniz. Ana yola yakın, Akbük yoluna yakın, Toki yoluna yakın, Bodrum Milas yoluna yakın zaten 200-300 metre arkadaşlar. Komple bahçeli iç içesiniz. Çiftlik havası var. Gördüğünüz gibi ufak ufak karpuzlarımız var burada. Yani yaklaşık 40 tane bir ağaç var. Meyve sebze ağacımız mevcut. Komple burası arkadaşlar Bafa Gölü'nü görüyor. Bilginiz olsun. Buranın satış rakamı arkadaşlar 5 milyon 900 bin TL. Yani 1200 metre arsa içerisinde hazırlık, kurulu düzen her şey var. Sadece gelip ceketini eşyanı alıp gelip evin içinde oturacaksın arkadaşlar. 5 milyon 900 bin TL yani diğer villalara göre ufak bir rakam. Yani artık takdir sizin. Şöyle göl manzaramıza da bakalım. Ondan sonra bir ufaktan bir bahçe turu yapalım, eve geçelim. Yani 5 milyon 900'e böyle bir ev yani bana göre uygun arkadaşlar. Şimdi kiminiz laf edebilir ama bana göre uygun. Yani bu fiyatlara böyle bir yer mi var? Gördüğünüz gibi şöyle bir manzaramıza bakalım. Gel kardeşim, şu manzarayı bir yakınlaştır istersen.
Gördüğünüz gibi komple Bafa Gölü'nü görüyorsunuz. Ev çok havadar, huzur verici böyle bir, yani ben böyle bir hoş oldum burada açıkçası. Hiç böyle hiçbir yere gidesim yok. Burada kalasım var yani benim imkanım olacak. Yani ben böyle bir evde otururum şahsen. Hatta burada büyük kocaman bir havuz yapma alanım bile var yani istersen. 600 metre komple havuz yap. Olimpik havuz yap. Sana kalmış. Burada gördüğünüz gibi patlıcanlarımız var. Biberlerimiz var. Şöyle komple arkadaşlar. Mesela burada evin diğer tarafında şu köşeyi kamelya alanı gibi bir yer yapmışlar ama tam bitirmemişler. Komple kamelya alanı yapabilirsiniz. Bu salatalık herhalde ya. Ha?
Salatalık da fazla şey olmuş.
Ne olmuş?
Fazla yetişmiş.
Hormonlu he. Karpuz marpuz da var. Burası kocaman böyle bir bahçe alanı. Şimdi buranın arkadaşlar yani artık kelime bulamıyorum anlatmaya. Anlat anlat. Şimdi 7 tane yer çekiyoruz. Yani ev bu şekilde. Çiftlik evi gibi müstakil bir villa. Şimdi yani kimisi artık, daha doğrusu Didim merkezde artık bu rakamlara bile adam akıllı düzgün bir ev kalmadı. Neden kalmadı? Bu ayarda mesela Didim merkezde şu an 1200 metre bir ayarda bir villa istediğiniz zaman arkadaşlar size söyleyecekleri rakam 15 milyon arkadaşlar. 500 metre ile 700 metre arasında yapılan evlere istenilen rakamlar 12 milyon şu an. 500 metre olarak baz alayım. 10 milyon ve 8,5 milyon aşağı yok. Yani bunu az çok biliyorsunuz yani. Şimdi bu evleri takip edenler, bizi takip eden arkadaşlarımız biliyor. Yani bu videoyu yeni izleyecek olan arkadaşlar için de söyleyeyim bu bilgiyi. Yani rakamlar bu. Yani şimdi bu evin şu anki rakamına 300 metre, 250 metre arası içerisinde yapılmış villaları istiyorlar. 3+1, 4+1. Yani onlara nazaran bakarsan bu fiyat çok uygun arkadaşlar. Bakın şuraya kamelya alanı yapabilirsiniz. Zaten beton atılmış. Üstüne bir çardak yapmanıza gerek yok da hani isterseniz siz böyle görsellik seviyorsanız yapılabilirsiniz. Hani bu eskiden böyle Türk dizilerinde vardı ya. Neydi o? Fıçı mıydı bunun da? Fıçı fıçı. Hancı geldi buraya diyor, fıçı getir, fıçıyı getir işte. O tarz bir görsel koymuşlar. Bayağı iyi olmuş. Burada bu mandalina mı portakal mı ne mi limon mu ne bu? Limon herhalde. Bak burada portakal var. Ya ceviz var. Yetişmemiş, yetişseydik yerdik bunları ya. Daha deminkinde domates yedik, çok güzeldi. Ha bakın şu görsele bak, şöyle köşeden gel. Orada da bir tane oturma yeri yapmışlar o fıçıyı.
Gayet güzel arkadaşlar. Huzur veriyor. Yani benim şu an imkanım olsa böyle bir atıyorum böyle bir oturmak için bir ev alacak olsam bu iki evden özellikle bu evi mesela. O ev de çok güzel de özellikle bu evi kendime alırım arkadaşlar. Yani biz ailecek de böyle bir ev seviyoruz. Kalabalık aile. Ne bileyim çok efsane bir yer. Şöyle şu köşeden alalım dış cephemizi. Dediğim gibi arkadaşlar hani buraya geleceksin. Sebze meyve ihtiyacına gerek yok. Marketlerden almana gerek yok. Sadece böyle bir atıyorum bir aylık bir kuru gıdanı alacaksın. Geleceğim burada rahat rahat hayatını süreceksin. Burada bir araç otopark yerimiz var. Şöyle onu da gösterelim. Şöyle buradan girişi var. Ev alana traktörü hediye ediyoruz. Burada kazan dairemiz var arkadaşlar. Daha deminki villa gibi. Burada da yerden ısıtma olduğu için kazan dairemiz var burada. Burada bir ufak bir lavabo yapılmış. İkisinin de ufak tefek birbirinden eksikleri artıları var. Mesela bunda şömine yok. Orada vardı. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Burası araç otopark yerimiz. Zaten şu yolu göster istersen. Bodrum Milas yolu orası arkadaşlar. Bak tırlar geçiyor. Zaten buraya 200-300 metre. Buradan direkt Bodrum Milas'a bağlanabiliyorsun. Şimdi evin içerisine geçelim. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir videoyu. Ha bak kedi girmiş içeri. Arkadaşlar plan aynı. Plan aynı plan. Şöyle göstereyim. Burada bir yatak odamız var. Burada yine bir ortak WC banyomuz mevcut. Plan aynı plan. Değişen bir şey yok zaten. Ev her şey aynı. Yani bu evin boya masrafı da yok diğerine göre. Ufak tefek belki isterseniz ufak tefek odalarda yapılabilir. Ama onun dışında boya masrafı yok. Kedi birden bir Spider-Man'a bağlı, bir tırmandı, çıkamadı oradan. Burası salonumuz arkadaşlar. Bu evde ufak tefek yaşam sağlanabiliyor. Çünkü abiler dediğim gibi temelli Aydın'a taşındılar merkeze. Ondan dolayı yani buralar için böyle bir bakım amaçlı, böyle bir burada durmak için haftada böyle bir iki defa geliyorlar. Ondan böyle bir dağınıklık olabilir, kusura bakmayın. Dediğim gibi yine oradaki ev gibi derece falan var burada. Derecesini ayarlıyorsunuz. Burada yine bir holümüz mevcut. Burada ortak bir WC banyomuz var. Hatta buradaki mesela bu evin mutfağı diğerine göre biraz daha ufak. Onu göstereyim. Mesela diğerinde o abimiz şu görünen balkonu içeri almıştı. Büyütmüş. Yani bir nevi oraya kış bahçesi tarzında bir şey yapmış kendince. İşte burayı içeri almış. Bu abimiz almamış mesela. Buraya bu şekilde bırakmış. Buradan direkt masa sandalye buraya atıp buraya bahçe terası olarak bırakmış. Güzel olmuş yani.
Mutfağımız bu şekilde. Geniş kullanışlı. Üst katlara bakalım. Arkadaşlar üst kata geldik. Yine aynı şey. Yani pek diğer videoyu izleyenler zaten bu videoyu izleyince pek o yüzden anlatmıyorum. Burası kiler. Yorgan, döşek, müşek varsa atabilirsiniz. Yine burada bir yatak odamız var. Yine burada bir balkonumuz var arkadaşlar. Yani burası 5 milyon 900. Ha isterseniz burayı ayrı ayrı da alabilirsiniz. Arsa ayrı, ev ayrı. Burada da yine tabi arsayı alırsanız tek 1 milyon 900 diyor. Evi alırsanız tek 4 milyon 600 diyor arkadaşlar. Ne yapıyor birleştirince? Değil mi? Tek tek ayrı ayrı almaya kalksanız 6 milyon 600. Ama ikisini bir alırsanız 5 milyon 900 arkadaşlar. Yani zaten maliyeti zaten o civarlarda. Karşıda yine bir yatak odamız var. Ebeveyn banyolu. Yani dediğim gibi bunlar maliyet fiyatına arkadaşlar. Maliyet fiyatına satılır. 4+1 ayrı mutfaklı çiftlik evleri diyelim. Burası da yine yatak odası. Burada büyük yine bir teras var. Bu burası oradan bir tık daha kot olarak fazla yüksekte yani. O evden daha yüksekte ve daha iyi manzarası var yani. Evet değerli izleyiciler, ablalar, abiler, kardeşlerim. Videoları beğenmiyorsunuz. Vallahi size daralıyorum artık. Buraya çekti değil mi Ferhat? Burası son yatak odamız. Hatta burada evin modelini yapmışlar bak. Bu evin aynısını yapmışlar. Çocukları yapmış herhalde. Proje ödevi. Ulan bize küçükken ne verirlerdi böyle proje ödevi ya. Hep ben de ablalarıma yaptırırdım. Hep yüz alırdım. Şimdi kızların eli daha yatkın oluyor. Burası son bahçe şey. Burası son terasımız arkadaşlar. Balkonumuz büyük. Bunlara çatı yok. Şey çatı. Ahşap çatı arkadaşlar. Gördüğümüz gibi burası bu şekilde. Lütfen videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. Yani gerçekten imkanınız varsa bu tarz yerler çok prim yapan yerler. Özellikle bu tarz yerler mesela. Çiftlik evi tarzında. Şimdi bu evin aynısı düzeni kurmaya kalksanız çok ciddi paralar gidecek. Bundan önce bir tane bir taş villamız vardı. Aynı bu şekilde 700 metre içerisinde. Konsepti bu şekilde. Onda tek ekstra bir havuz vardı mesela. O zaman orayı biz satmıştık, anlaşmıştık Hollanda'dan biriyle. Sağ olsun arkadaşımız <laughs> hizmet bedeline takıldı. Her neyse. Ondan dolayı almadı. Sonra çok pişman oldum. Mesela şu an o eve adam 10 milyon istiyor arkadaşlar. Ve arsası bundan ufak. Bundan az daha ileride. O camiyi göstermiştim diğer videoda. Bak hatta buradan görünüyor. Gösterir misin Ferhat'cığım? Gel buradan. O caminin bölge olarak o tarafta arkadaşlar. Adam 10 milyon istiyor. 8 milyon isteyen var. Yani demek istediğim burası onlara göre daha uygun. Şimdi kalkıp da 3-5 mahalle ötedeki yere ben 5 milyon fazla para vermenin bir antı yok, yani akılsızlık gibi geliyor bana. Neden? Çünkü o 5 milyon farklı şekilde değerlendirebilirim. Karşı taraf yine Bodrum yolu. Dediğim gibi Bodrum'a gidiyor. Yani hem buraya yatırım amaçlı düşünün hem de bir bağ bahçe evi, güzel bir ev. Ekstra havuz yaparsanız daha kullanışlı bir ev olur tabii ki.
Yani söylemek istediklerim bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha uygun güzel yerler çekmeye başlayacağım artık. Ağırlık vereceğim. Dediğim gibi şimdi size bir de şey videosu hazırlıyorum. İnşaat videosu hazırlıyorum. Yeni bir başladığımız proje var. Maliyet hesabı hazırlayacağım size. Daire orası. Villa da var tabii ki. Dediğim gibi izlemede kalın, beklemede kalın. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.